Hepinize selam arkadaşlar. Bugün tekrardan karşınızdayım. Elimizde tekrardan güzel bir mezarlık var. Şimdi barbar varilini 15 yaptım bu arada. Bakalım ne kadar kaldı elimizde. O şeyden ismini unuttum. Aa, level de atladık, çok güzel. Tamam, oyun bize göstermeyecek. Tamam, güzel, random bir tane verdi. Neyse, bir şey demeyelim. Çok da uzatmayalım bu tarafı. Şuradan bakacağız. Kaç kalmış? 25 K'mız kalmış. Güzel. Bu arada bir tane kitaplar kitabım var. Neyse arkadaşlar, başlayalım. Tekrardan bir şey kullanacağız. Mezarlık kullanacağız. Her gün bir video atmaya çalışıyorum tanınana kadar. Her gün bir oyun videosu daha doğrusu. Bir maç üstünden. Bol şans. Bakalım hele. Rakibimiz ne oynuyor acaba? Tamam. Altın şövalyeli desteler var yok değil ama acaba ne oynuyor? Elimizde aman aman bir kart yok. Tamam, tuttuk oraya, çok güzel. Ana kule açtıramaz 3 çaprazda falan, bilmiyordur büyük ihtimalle. Güzel. İyi bir yakın menzilini çıkartırsa diyeceğim de Tesla'sı var, her türlü sıkıntı. Tamam. Biz zehirimizi bırakalım. Zaten Tesla kapalı, onu atmaya gerek yok. Kendi kendine ölecek o. Güzel, çok güzel. Güzel. Şuradan bir orayı da bırakacağım. Vurun bir tane. Çok iyisin sen. Güzel, iyi oynadı. Çarpma daha atarsa oraya alır. Atmayacak ama. Güzel, bravo. Aslında varil atıp tanklayabilirdik ama çok geç kaldık. Neyse. Altın şövalyesi var. Varilimiz var. Atarsa diye. Prens atmayı tercih etti. Gelecek mi? Geldi, çok güzel. Şövalye dön. Çok iyisin. Şimdi arkadaşlar, Tesla atarsa mezarlık atmayacağız. Hadi atalım. Boş verin, çok da mühim değil. Attığı karta göre de zehirimizi çakarız. Tamam. Zehir atmayacağız oraya. Güzel, arkadan vuracak iyice. İyi vurdu, fena değil. Şimdi neye güvendim? Evrimli ejderham var. Çok iyi bir defans kartı bu arada evrimli ejderha. Çünkü yavaşlatıyor. Rakibin kartları geçemeyecek köprüyü demek. Şöyle koşması için atalım. Bir zehir bırakalım. Kötü bir zehir. Berbat oynadık kısmı. Ama sıkıntı yok. Hallederiz tabii ki de.
Büyücünün canı çok daha az olması gerekiyordu. Ama artık böyle bir imkanımız yok. Neyse en azından kalkanını aldık derken ne yapıyor çocuk? Ne yapıyorsun sen? Şöyle bir büyücü bırakalım. Ölmesi için bıraktım. Çünkü elimizde fazla bir imkan yoktu o kısım için. Korumak isteyecek mi? Korumak istemeyecek gibi. İstemiş korumak. Neyse ki varilimiz var. Bırakalım şöyle varilimize. Şuradan bir çok güzel altın şövalye gitti uzağa. <clears throat> İyi oynadı bu kısmı. Güzel. Şimdi mezarlık atabiliriz. Tankımız yok ama atmak için atacağım. 3-5 ne dokunmuşsak artık. Güzel. Çıkacak bir tane daha kule arkasından. Sen de vur. Aferin sana. Bir tane daha. Hadi be. Güzel, 400 can. Ne kadar vuruyor? 272. Mezar taşı bırakalım. Büyük bir hata çıkmak isteyecek. Ama iyi oyundu. Aman aman bir şey yapmama gerek kalmadı. Şöyle bir tane vur. Bir tane daha. Ona değil ama neyse sağlık olsun. Bu şekilde de maçı bitirdik. Güzel, keyifli maçtı ama yani rakipte mesela şey yoktu, koç binicisi. Bu kadar yakın menzile gerek yoktu. Mesela bir tane koç binicisi alsaydı daha iyi olurdu. En azından yani normal Pekka destesi gibi oynardı. Bir şey çıkacak mı? Çıkmayacak tabii ki de. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel şeye ulaştık. Yeni Kara İksir Kanyonu'na ulaştık. Bu şekilde her gün biraz tanına tanına yavaş yavaş kasmaya başlayacağım. Desteğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.